Deva Partisi Genel Başkan Yardımcısı Helün Fırat bir dizi temaslarda bulunmak üzere Hatay'a geldi. Partisinin il binasında basın mensuplarının sorularını cevaplayan Fırat, ifade özgürlüğünün Türkiye'de en büyük sıkıntılardan biri olduğunu söyledi.
Sanıyorum ki Türkiye'nin en büyük sıkıntılarından biri ifade özgürlüğü, demokratik ifadedeki özgürlük bizim kültür ve sanat politikalarındaki program başlığımızda da bir ana başlık olarak yer alıyor. Özellikle siyasi anlamda en baskı altında olan kesimlerden bir tanesi de sanatçılardır. Eğer kalkınmayı kültürel anlamda da bir araya getirmezseniz gerçek anlamda bir medeniyet, bir kalkınmışlıktan bahsetmek mümkün olmaz. Dünyanın birçok yerine de baktığımızda zengin ülkelerin hepsi medeni toplumlar olarak maalesef ya da medeniyette belli bir noktaya ulaşmış toplumlar olarak algılanmıyorlar.
Kültür ve sanat konusunda Hatay ve ülke gündemine değinen Helün Fırat, pandemi sürecinde 104 müzisyenin intihar ettiğini söyledi.
Türkiye'de yaklaşık 104 tane müzisyen bu süreçte intihar etti. 104 rakamı emin olun dünyanın herhangi bir yerinde eğer basınımızda müsaade edilseydi, bunlar yayınlansaydı, maalesef bizler küçük küçük belki yerel basının çabalarıyla bunları duyduk. Ve tabii ki meslek örgütlerinin şeyleriyle 104 kişinin intihar ettiği, bir müzisyenin intihar ettiği bir ülkede hiçbir iktidar ayakta kalamaz, açık söyleyeyim. Ben sadece kültür sanat alanı olarak söylüyorum, kendi alanım olarak söylüyorum.
Açıklamaların ardından Deva Partisi Genel Başkan Yardımcısı Helün Fırat, gazetecilerin sorularını cevapladı.
Yardımcımız ve Genel Başkan Danışmanlarımız.